New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Kardeşim şöyle ortaya, tam ortaya iniş gerçekleştirdik. M dördü bulduk. Dur artık. Abi buraya gelen olması lazım. Hayır hayır hayır. Ananı avradını. Bu ne lan? Oğlum. Oğlum bu şaka mı? Ciddi misiniz siz? Abi dur dur, ne oluyor ya? Ananı avradını. Abi ne oluyor? Yemin ediyorum şaka gibi. Vallahi billahi şaka gibi. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Abi bir şey söyleyeyim size. Vallahi ilk defa böyle bir şeyle şahit oluyorum. Ananı avradını lan, ne oldu burada? Ya ben diyorum abi bunlar nasıl gelmedi diye, meğersem çok geç kalmışlar. on bir kill. on bir kill abi, on bir kill. Abi bu işte bir sıkıntı var. Bak gerçekten de ben size söyleyiverim, bu işte bir sıkıntı var. Bunu kullanmaya gerek yok aslında. Dur dur tamam, çok iyi oldu bu ya. <laughs> Abi şaka, vallahi şaka gibi ya. Birisi var ya bana bunu hani gerçekten şaka olduğunu söylesin. Bu ne abi? Dur ya, vara bak elim ayağıma dolandı ya. Onları orada o kadar adamı görünce gerçekten çok şaşırdım. Neyse tamam ya, yapacak bir şey yok. Gelenleri vurduk ama iyi oldu bunlar. Dur abi şurada bir molotofla deneyelim. Bir tane bana şey lazım hemen de şu ağı alsam oynayacağım adamlara. Hala ayrılamıyorum abi. Şu silahı da reloadlayalım. Ne olur ne olmaz. Reloadla kardeşim artık. Dur kaskımız var ha. Biri geldi. Şurada bir yerde.
Haydar özür dilerim. Abi süper oynuyoruz şu an. Şu an var ya efsane gidiyoruz. İşte ya benim aradığım maç bu da. Ama adamları çok şey yakaladım ya. Çok kötü yakaladım abi. Adamlar da öyle bir yakalandılar ki. Hani ayarlamaya çalışsam böyle bir şey ayarlayamazsın. Neyse tamam, iyi oldu abi. on iki kill. Mükemmel bir giriş. Ama gerçekten arkadaşlar şaka değil. Hayatım ilk defa böyle bir şey şahit oluyorum ya. Hani çok, o yüzden çok şaşırdım yani. Neyse kardeşim sen oradan bir şey yaptın be. Beğendin mi videoyu? Abi tavası var. Tavayı al abi. Bombayla dene. Ver artık şu ağı da. İşim gücüm var. Şu işime gücüme bakayım be kardeşim be. Bak abi hala birileri deniyor bir yerlerden. Şu üç x tak. Şuradan birazcık at mermiyi. Hala birileri deniyor ama ben de şey arıyorum abi ya şuradan bir. Neydi o? Dur şu komp alalım. Tava falan arıyorum abi, tava. Dur şu palıyı alalım. Kanka ver artık hadi be. Gözünü seveyim ben. İşim gücüm var. Gel gel. Tamam bunu da hallettik. Ama sanki arkadaşlar sıkan bu değildi ya. İleriden birisi sıktı. Ama ben bu olmadığını düşünüyorum. Yok değil mi? Kanca lazım bana ya. Tava, kanca. Bunları halletmem lazım. Bu arada o adamlar şey aldı mı abi? Neydi o? M S mi var lan? Şey aldılar mı acaba? Merak ediyorum bak. Canlanma kartı. Hepsi almamış olabilir yani. Alamamış olabilir gerçi. Almamış değil de. Alamamış olabilir abi. Abi şuradan yok mu bir? Hah, bir tava daha buldum. Hadi ver artık be, gözünü seveyim. Vermedi abi. Bunların bir şey yoktur ki. Ben bunların lootuna neden bakıyorum ya, sandıklarına. Ama gelir gelmez bulan varsa bir tava falan.
Evet arkadaşlar, lootumuzu gerçekleştirdim ama kanca yapamadım maalesef. Şöyle bir alan var. Bir hareket edelim. Şu süper ve mükemmel başlangıcı güzel bir winle taçlandırıp sizlere hediye etmek istiyorum derken. Aman yığım. Tamam, bunu da hallettik. Şuralardan yoldan bir tava mava bulsam süper olacak da. Ama maalesef bir tava falan yok abi. Ya bu A olmadığı zaman arkadaşlar ben kendimi böyle çıplak hissediyorum ya. Hani bazı YouTuber arkadaşları takip ediyorum mesela. Sevdiğim YouTuber'lar var. Adamları görüyorum A'sız oynuyorlar abi. Nasıl oynayabiliyorsunuz A'sız, ben anlamış değilim ya. Tamam oğlum, benim bir şeyim de yok. Benim bu çantam niye boşta bombayı falan almıyor? Hiç adam akıllı bir şeyim de yok. Çantam da üç. Dur abi, şu yukarıdan sesi aldım. Hemen şu yukarıdan bir bakalım onlara. Bunu çektik. Tamam, el profesör, seni de çektim. Abi markete gidelim arkadaşlar. Bir marketten bir ellilik şarjör falan alalım. Uzatılmış falan alalım. Kalan on yedi kişi. Ben hariç. Benle beraber on yedi. Ben hariç on altı. Leşimiz on altı. Kaskımız yokmuş bak. Tamam, üç kask süper oldu. <clears throat> Evet. İşte bak abi, A olmadı mı? Olmuyor ya. İlla bu A olması lazım abi. Yukarıdan sıkışma seslerini aldım ama önce bir şöyle bir markete geldim. Ver lan şu levyeyi. Gözünü seveyim, ver artık şuradan bir A. Abi vermiyor ya. Şunu alayım ben. Şimdi kardeşim şunu at, şunu at, şunu at. Pahalılarını alalım arkadaşlar. ellilik şarjör renklisini falan. Çünkü para var abi. Tamam mı? Şu üç x'i de at abi. Kaskımız, yeleğimiz, çantamız üç. Tamam abi gidelim. Dur kardeşim bir dakika. Bir dakika kardeşim. Lütfen.
Şunu baydık. E şuradan sıkışan, şurada bir susturuculu sıkan var. Hay anasını ya. Dur abi dur. Şuradan susturucu çıkan sıkan var abi. Şu tepede adam var. Oo çok açığım. Abi çok açığım ya. Aşırı açığım ya. Arkaya drop düşmüş. Canlanma hakkımız bir dakikamız var abi canlanmamızın da. Bu tamam. Şurayı baydı mı aldı mı abi burada? Aa burada bir var. Bu Murto da tamam. Oğlum bugün herkes one man squad mı girmiş? Sanki bir ses varmış gibi hissettim ama. Oo. Yapma be oğlum. Ne yapıyorsunuz orada ya? Vay. Ya işte çok sıkıştığın için abi o. Ne yapacağız arkadaşlar? Nereye gideceğiz? Oraya oynayamam. Ama şuradan abi şu tepeyi alabilirim ya. Alanın tam ortasına atlayayım değil mi? Oy oy. Aslında şuraya gitsem nasıl olur? Yok oraya olmaz. Ben Grab'a gideyim abi. Garanti oyuna bakalım. Ya bütün loot'umuzu her şeyimizi adamlara resmen hediye ettik. Direkt şuraya bir inelim. Şimdi arkadaşlar şöyle geri geldik. Aynen kardeşim. Onu gördüm. Dur bakalım in aşağı. Şu üç x al. Şu U M P'yi de al abi. Gerçekten iyi olmadı bu ya. Oynuyor mu? Tamam biri oraya gidiyor. Ya ben nasıl düştüm oradan? Nasıl? Abi on dokuz leş iki bin dört yüz kırk yedi hasar. Üçüncü olduk. Ya av çok oyaladı beni ya. Gerçekten çok oyaladı ama ben ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum abi. on beş kişi falan vardı arkadan gelen ilk başta atladığımda. Yani çok şaşırtıcı bir olay. Neyse yine de güzel bir maçtı arkadaşlar. Ama şöyle ağı yapsaydım ben bu oyunu alırdım. Kaç kişi olurlarsa olsun. Arkadaşlar abone olmayı, hediye olarak ise beğeni bırakmayı ihmal etmeyelim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Yani bir yarın her gün on birde karşınızdayım.